Işık patlamaları olabilirmiş arkadaşlar. O yüzden e, epilepsi hastaları varsa lütfen izlemesin. Level Headed. What is that? Güzel, güzel bir bakalım. Meet us at Gothenburg. Gothenburg. Gaming Press, okey. Etkileşime geçmek için tıkla diyor. E ile etkileşime geçiyormuşuz. Tam nereye gideceğim ki? Sıfırıncı kattayım. bire mi gitmem gerekiyor? Allah. Sadece sıradan bir gün. P'ye bas ve mesajını gör. Oy, bayağı iyi yapmış. Don't forget to check all the fuse boxes before you leave for today. Finally back from our important vacation are we? Patronumuzdan bir mesaj gelmiş. Sonunda e, önemli bir gezimizden dönebildik diyor. Sakın diyor ofisten ayrılmadan önce bütün kutuları kontrol etmeden çıkma. I can do all things through him. Bana kuvvet veren kişi için bütün her şeyi yapabilirim yazıyor orada da. Fuse box dediği elektrik kutusu arkadaşlar. What? Ha, şifreli. Bu kolaymış. Ha, her kata gidip her kata gidip elektrik kutularını düzelteceğiz. Allah. Sanırım neredeyse ölüyordum. Sevgilimiz yazmış.
Some time off, eh? That your old parents gave you the shakes? I kinda thought you were sturdier than that.
Oh honey, are you sure about this? Bundan emin misin? It wasn't that bad, was it?
Well, if you insist, I won't stop you.
O kadar kötü değil, değil mi? Paraya ihtiyacımız var diyor.
But don't expect any paid time off.
What is that?
Us to do the rest of your dirty work? Thanks, man. Some of us actually have to work through our problems.
I've been through a hundred times the worst.
Bazılarımızın sorunları çözmek için çalışması gerekiyor. Ha, bu bizim patronumuz galiba. Kızmış mı bize? Patron uzaylı mı ya? Siz neden asker gibisiniz?
Sanırım ben kovulacağım ve sevgilim de ondan dolayı bana şey diyor. Hani paraya ihtiyacımız var. Sıkıntı yok tarzında bir şeyler söylüyor. Neredeyse Wringer oluyordum dedi. Wringer'ın ne olduğunu bilmiyorum. Ya ben olsaydım ben de öyle yapardım çünkü. Okey. Buna alıştım.
You never listen to me.
You're ruining everything.
And you always make everything about yourself.
Yine aynı ses.
Oh, I can't take this anymore.
Neden ben dolaba açıldım ya?
I can't believe you'd say that to me.
Az ben patronun arkasındayım şu an. Birimizin bazı şeyler kazanması için çalışması, yani şirketin kazanması için çalışmanız lazım diyor. Annem. Don't listen what your... Babanın ne dediğine sakın... De... Oğlum dur lan. Mesajı ben ileri geri saramıyor muyum? Your mom is always make... Harbiden lan bu mesaj aşağıda da vardı çünkü. Annen her zaman tutamayacağı sözler veriyor. Babam atmış bu mesajı. Annem ne diyor ki? I wish you could see how toxic. Keşke babanın ne kadar toksik olduğunu görseydin. Sonra tekrardan babam. Sadece hatırla. I am the one who really cares. Seni tek önemseyen kişi benim. As ailemin evine geldim şu an. <gasps> O
Can't you see I'm busy?
This is why you don't have any friends.
Well, if you dislike it so much, why don't you go live with your dad? You're so embarrassing. I love you, honey. You love me, don't you?
Your mother is like a bitch.
benimle gel diyor birisi ama büyük bir ihtimal ailem ayrılıyor.
I wonder what my life would have been without you. I wish you were never born. No, I'm not drunk, honey.
You're a waste of space.
Can't you see I'm busy?
This is why you don't have any friends.
Well, if you dislike it so much, why don't you go live with your dad? You're so embarrassing. I love you, honey. You love me, don't you?
Your mother is lying.
Ailem ayrılıyor ve beni hani evlatlık, evlatlık diyorum hani kimde kalacağımı tartışıyorlar büyük bir ihtimal.
I wonder about my life.
O yüzden ki hani hatırla diyor, bak seni tek önemseyen benim. Annem de onun ne kadar toksik olduğunu hatırla diyor. Okey, şimdi nerede ve bu çocuk kim?
Love your family.
You say you love me.
You didn't understand me like I do.
Who do you love more?
You should be grateful.
Not me,
Okey. Tüm bunlara rağmen hala korkuyorum abi. Bu odalardan birileri çıkabilir her an. Çok emindim oysa ki. Face it, you don't have a future. Bunun artık yüzde... Aa, bilinmeyen bir numaradan. Bunun artık yüzde eş. Senin bir geleceğin yok. Sen başarısızlığa mahkum edildin. Tıpkı her zaman olduğu gibi. Korkmuyorsun. You are just weak. Sadece yorgun düştün. There's a difference. Arasında fark var diyor. Daha doğrusu hani sen eziksin diyor. Korkmuyorsun. Bir eziksin. Arada fark var. Neden hala deniyorsun ki? You will just fail like... Her zamanki gibi başarısız olacaksın. I didn't understand. Biliyordum, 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 biliyordum.
Look at this freak.
What's wrong with him?
Bir, aa bir dakika, bir dakika anladım galiba. Aşağıda şey yazıyor arkadaşlar. Birinin sorunlarımızı çözmesi için çalışması gerekiyor diyor. Yani eve para lazım gibi bir şey de olabilir. Ya da tam olarak çözemedim. Durun bakayım. Oh my god, I can't believe it. Buna inanamıyorum. Tebrikler. What? When? When are you guys due? Ne zaman tanıştınız? What? Az hamile. Bu ben miyim? Aa. Ailemiz hep kavga ediyordu. Biz sıkıntılı bir çocuktuk buradayken.
If you would have just worked less, eğer daha az çalışırsan, what the? Wo, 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 wo. Daha az çalışsaydın eğer, and take care of me more, this never would be happen. Eğer daha az çalışıp benimle daha çok ilgilenseydin bunların hiçbirisi olmayacaktı. My love diyor burada, sevgilim diyor ama when I need, sana en ihtiyacım olduğu yerdeyken, yo neden? Sen hiç orada olmamıştın ve hep geç kalıyordun. I don't know how we can ever get past this. Bunu nasıl atlatırız hiç bilmiyorum. My love. Oh my god. Ay baby bear. Ulan beni arkamdan bir şey koştursa ne korkarım var ya. Cube Toys, okay. Bu bir kundak. No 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 no. Ömrüm geçer dürüm gibi. O konuları açmaya senin. Oğlum çok hızlı lan bu. Come on, come on, come on, come on, we can do it. Abi beni yakalayacağını zannediyor ufacık bir bebek ya. Okay. Abi. Beni büyük bir adama çevirdi. Korkusuz bir insan gibi. Ve oraya gelebilmek için bütün tuşlara bastım. Basacağım.
Sanırım anladınız. Biz bir çocuğuz ve dediğim gibi ailemiz kavga ediyor. Çalışmamız gerekiyor. Biz de bunun için zorluyoruz ama daha sonra biz hamile kalıyoruz. Ve daha sonra ailemiz, daha doğrusu patron da olabilir. İşte sorunlarımızı çözmek için birimizin çalışması gerekiyor. E biz de hamileyiz. Çocuğumuzu öldürüyoruz arkadaşlar. My love dediği şey de aslında bizim çocuğumuz, hani mesajda okuyoruz ya my love. Hayır diyor, bu kadar kötü olamaz. Evet paraya ihtiyacımız var ama diyor bunu yapmak zorunda değilsin yazıyordu orada. En sonunda da benimle hiç ilgilenmiyorsun bilmem ne, neden bunu yapıyorsun? Bunu nasıl atlatırım bilmiyorum diyordu. Biz çocuğumuzu çalışma pahasına öldürdük. Korkunç ya, Allah korusun. Ya oyunları yapıyorlar ama. Abi hayır hayır. Biz büyümüşüz, ailemizle kavga ediyoruz çocukken. Biz o travmayı yaşıyoruz. Daha sonradan ailemiz işte e, bizi böyle okutup büyütmeye çalışıyor ve bizim çalışmamız gerekiyor ya. Büyük bir ihtimal ailemiz ayrılmış olabilir. Hani annemiz bize mesaj atmıştı ya. Bak babanın diyor ne kadar psikopat birisi olduğunu görmen gerekiyor. Babamız da hayır. Seni en çok ben umursuyorum. Hani ayrıldığımızda bende kal demek istiyor aslında. Ve biz de şimdi işe giriyoruz. İşe girdiğimizde çalışıyoruz ediyoruz. Hamile kalıyoruz. Para kazanmamız lazım. Çocuğumuz da doğacakken ondan sonra aklımıza bunlar geliyor. Ya tekrardan çocuğum bunları yaşarsa ve çocuğumdan dolayı çalışamazsam diye. Ve